Selamünaleyküm arkadaşlar, yeni bir içerikle karşınızdayım. Bugün evimizdeki dolaplarımızı boyayacağız sizlerle birlikte. Aşama aşama her aşamasını size göstereceğim. Ee, eskiydi dolabımız. Yıllar önce yapılmış. Ve cidden çok sağlam. Bu dolapların kalitesi gerçekten zamanında eski olmasına rağmen şimdiki dolaplarda bu kalite yok. Yenisini yaptırmak da arkadaşlar çok maliyet olduğu için boyamayı tercih ettik. Boyayacağız şimdi dolaplarımızı. Gerekli olan birkaç malzememiz var. Boyamızı vesairemizi göstereceğim zaten sizlere. Önce bir zımpara makinesi tedarik edeceğiz ya da kendimiz zımparalayabiliriz. Önce zımparayla başlayacağız işe. Yüzeydeki vernikleri kalkması için her tarafı dümdüz bir şekilde zımparalayacağız. Hani biz bunu makineyle yapacağız. Kendiniz evde elinizle de yapabilirsiniz. Çok gerekli bir şey değil yani zımpara makinesi. Lakin olursa işiniz kolaylaşır. Yüzeyin bir tarafını elle yaptığınızda bir tarafı çok, bir tarafı azalabilirsiniz. Ben dün deneme amaçlı birkaç tane yeri böyle basmıştım zımparayı. Gördüğünüz gibi dolabımızı boy zımparalayacağız. Ondan sonra zımparaladıktan sonra boyama işlemine geçeceğiz. Bir kat boyayacağız. Bir kat boyadıktan sonra bir gün kurumasını bekleyeceğiz. Bu bir gün olmayabilir ama hani kış şartlarındayız. Ben de düzgün bir şey olsun istiyorum. Hani bir gün olsun, tam kurusun. Ertesi gün ikinci katını boyayacağız. Zaten iki katta bitireceğiz işi. Herkes bunu araştırmaların neticesinde tek bir renge boyuyor dolabı. Biz biraz farklılık katacağız bu işin içine. Şu görmüş olduğunuz çentiklerin içini farklı bir tonda boyayacağız. Komple gri olacak. Yalnız bu iç tarafları koyu gri yapacağız. Görmüş olduğunuz yerleri. Ee, önce her zaman yaptığım gibi yapacağımız işlemleri anlattım. Şimdi bundan sonra işlemlere geçebiliriz. Zımparalama işlemimize devam ediyoruz. Şurada görmüş olduğunuz çatlak yerler var. Onlar için macun aldım geldim. Macun çekeceğiz. Onları da göstereceğim size.
Arkadaşlar şimdi bitirdik zımparalama işimizi. Şurada çok az bir kısım kaldı aşağı tarafta. Onu da bitireceğiz yani. Şimdi bitirdik sayılır. Macun işlemlerine geçtim. Çatlayan yerlerin macunlarını yaptık. Şimdi birazdan ekleyeceğim. Bundan sonra büyük ihtimalle macunları nasıl çektiğimi göstereceğim. Şurada askı yerlerinin delikleri vardı. Vida yerlerinin vida delikleri. Oraları vesaireleri kapattık. Tamir tadilatımızı yaptık. Şimdi bunların donmasını bekliyoruz. Yaklaşık bir, bir buçuk saat, iki saat kadar bekleyeceğiz bunların donmasını. Ondan sonra durumuna göre donduysa zımparalayıp tekrar bunların üstlerini tozunu alacağız öncelikle boyamadan önce. Tekrardan bir nemli bezle sileceğiz burayı komple dolabı. Sonra boya işlemine geçeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, boyama aşamasına geçeceğiz. Gördüğünüz gibi zımparalama işlemini bitirdik. Malzemelerimiz bir rulo kabı, parmak rulo, fırça ve boyamız. Soran arkadaşlara yorumlarda belirteceğim.
Evet arkadaşlar, boyamaya devam ediyoruz. Dolabın kapaklarını çıkartmak zorunda kaldım. Görmüş olduğunuz gibi. Şu sebeple şu ek yerlerinin şu ek yerlerinin kenarları dolap üzerindeyken olmadı, boyanmadı. Şimdi normal bir şekilde duvar boyar gibi, herhangi bir eşya boyar gibi boyuyoruz. Önce şu kenarları boyuyorum. Şu kısmın komple büyük bir aşamasını bitirdim. Evet arkadaşlar, bir gün geçti. Yani dün boyamıştık bu dolabın kapaklarını, dolabın kendisini. Ee, bugün ikinci gün. Tamamen dondu boya. Çünkü ilk kat tam kurumadan ikinci katı katmaya başlayınca yine kapatmıyor boya. Defalarca boyamamız gerekiyor. Yani üç dört katı buluyor. O yüzden e, iyice kurumasını bekledik. Bugün ikinci katını atıp tamamen bitireceğiz. Gördüğünüz gibi dolabımızın ilk katı atılmış oldu. Kapakları da boyadık. Dediğim gibi şu çizgilerin olduğu kısımları koyu gri renkte boyayacağımız için oraları hiç ellemedik. Tamamen boyanın donmasını bekledik. İlk gün eğer arkasına atsaydık ikinci, üçüncü katları boya tam kapatmazdı. O sebeple e, bir gün kurumasını bekledik. Sizlere de tavsiyem tamamen bir gün geçsin, tamamen kurusun. İkinci katı ondan sonra atın. Gerekirse üçüncü kat atacak olursanız onu da bekleyin, iyi bir bekleyin, donsun. Diğer türlü fazla fazla boya gider elinizden. Maliyetiniz artar. Şimdi ikinci kat boyamaya geçeceğiz.
Evet arkadaşlar, boyalarımızın ikinci katını bitirdik. Şimdi şu kısımları gri ile boyayacağız. Şöyle bir fırça aldım. Bu da gri rengimiz. Boyamız da burada yine. Şimdi bunu boyamaya başlıyoruz. Yine yavaş bir şekilde. Elimizde diğer boyadan da kaldı. Eğer kenarlara taşırma yaparsak onları da kullanacağız. Evet arkadaşlar, günler sonunda işlemlerimiz bitti. Görmüş olduğunuz gibi. Şuraya da beyaz bir tane sunta aldım, M D F. İnce bir şey böyle. Onda dedim pis görüntüsünü kapatalım. Arkadaki sunta yerine. Gayet güzel oldu. Kutularımızı taktık. Burada cam olduğu için camın içine de boyadık. Şöyle göstereyim sizlere de. Sadece şu kısımlara askılarımızı takacağız. Almaya gittiğimizde unutmuşuz. Kulpları almaya gittiğimizde askıları da alacaktık. Almayı unutmuşuz. Onun haricinde görmüş olduğunuz gibi işlem bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamının gelmesi için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarda görüşürüz. Hoşça kalın. İyi günler.